Niş yap biraz depo et bitki kafalı Gelip baskın yaptırtma depona dölümün kılı Gratatatatatatata Pılını pırtını Pılını pırtını Gratatatatatatata Biyo söyle bitki yapını Gratatatatatatata Animal Head Kıt kafalı Pop pop hater geri gelir benim dölümle kel kalır Bing Bong aynı parlar elmaslarım gibi bling bling Kralım buldum ama yüz vermiyor kraliçem Gang gang Ah, ben işimdeyim homie Gel bir görsen babanınkini Söylemem mi lazım sana kimliğimi Karanlıktır benim şimdiyle geçmişim Sevişir dururum evimin içi Sadece kadınlarla dolu bunu bil Niş yap biraz depo et bitki kafalı Gelip baskın yaptırtma depona dölümün kılı Gratatatatatatata Tata pılını pırtını Pılını pırtını Gratatatatatatata Biyo söyle bitki yapını Gratatatatatatata Animal Head Kıt kafalı Kanıtları sildim sevişirken Tüm dünya çaresiz dururken Sen de rapimle bu duruma düştün Bu sana son artık yok kalmayacak günün Çektim artık finish Bildim seni sahte taraftan davranma çok bilmiş Yazarım ismimi soy ismimi asarım afiş Yemeği önüne koydum demedim sana pist Mpider shit kiminle tartıştığına dikkat et Little fucker sahtelerin sahtesi Biraz çektim artık finish Bildim seni sahte taraftar davranma çok bilmiş Yazarım ismimi soy ismimi asarım afiş Yemeği önüne koydum demedim sana pist Mpider shit kiminle tartıştığına dikkat et Little fucker sahtelerin sahtesi Gelmedi çektim artık finish Bildim seni sahte taraftar davranma çok bilmiş Yazarım ismimi soy ismimi asarım afiş Yemeği önüne koydum demedim sana pist Mpider shit kiminle tartıştığına dikkat et Little fucker sahtelerin sahtesi Çektim artık finish Bildim seni sahte taraftar davranma çok bilmiş Yazarım ismimi soy ismimi asarım afiş Yemeği önüne koydum demedim sana pist Mpider shit kiminle tartıştığına dikkat et Little fucker sahtelerin sahtesi Bürokratlerin sahtesi Mpider shit kiminle tartıştığına dikkat et Little fucker sahtelerin sahtesi Biyo söyle bitki yapını.
Gratatatatatatata Biyo söyle bitki yapını yapını Animal Head Kıt kafalı. Kanatları sildim sevişirken, tüm dünya çaresiz dururken. Sen de rapinle bu duruma düştün. Sana son artık yok kalmayacak günün. Çektim artık finish, bildim seni sahte tarafta davranma çok bilmiş. Yazarım ismimi, soy ismimi, asarım afiş. Yemeği önüne koydum demedim sana pist. Mpider Shit, kiminle tartıştığına dikkat et Little Fucker, sahtelerin sahtesi. Yeah. Mpider Shit, kiminle tartıştığına dikkat et Little Fucker, sahtelerin sahtesi. Edemedim sahtesi.